Yokmuş lan, ne var?
Şey.
<laughs>
Araba var lan, ne bu?
Kanka 3 katlı da mı? Aynen.
Yanımda 3 katlı.
Koşuyorlar adamlar, gördünüz.
2 7.
Red zone hayır.
Çatı var, dikkat et. Çatı var.
Güzel vurdum.
Bomba gelir buraya. Dikkat edin.
Lan bro, ulan bro.
Can basıyorum.
Murat sağ açıl. Red zone hayır.
Amigo'yu bırakmayacağım.
<laughs> Ben de diyorum karakter niye sola gitmiyor?
Bir sis de ben attım.
Diyecektim gittim.
Çok güzel.
Geri çık.
Çıkıyorum kanka.
Kanka bize dönerseniz iyi olur gibi.
Aldım. Benim aldım amigo. Can
Aynen aynen.
Amigo'yu al.
dikkatli oyna.
Lan.
Cihan bir bomba daha geldi. Dikkat et. Ha yok şeymiş.
Sis attım ben size sis.
Çoban sen destekle, ben Murat'ı kaldırırım can basıp.
İki tane de ben atmıştım size.
Murat'ı bomba geldi.
Bir tık bir tık geri çıkabiliriz ya.
Bomba geldi.
Çok güzel. Murat'ı kaldır şimdi aynen.
Rushlayamazlar. Sizi drop gelmeye çalışıyor.
Ben aldım.
Getirtmiyorum size.
Eline sağlık. Soldan açılıyor.
Soldan gelen var.
Aa, o AVM çekmiş çocuk ama.
Murat çık buradan. Çık buradan Murat.
Çıkın çıkın.
Oğlum.
Çık kanka, o savaş bozar bizi.
Can basıyorum. Amigo'yu tut. Amigo'yu tutman lazım Ali.
Tamam, Omego'yu tutun.
Canı çok hızlı gidiyor Ali.
Ya kanka. Kanka.
Yok oyna artık Çoban,
Rush
Tamam
yapacak bir şey yok.
atmıyorlar, sıkıntı yok, alın.
ben soktum tekrar Amigo'yu.
Rush yanımda kanka, nasıl atmıyor?
Gazi o tarafı
Ali bana bakarsa düşürür.
Oradan çıkarsa
görmüyorum.
Şuradan bakarsa
vuracak Murat şu an seni.
Watch out!
düşürür.
Ha Çoban şurayı tara.
Ali onu baktırmaman lazım.
Gösterme ha.
Amigo'yu bırakırsam ölecek.
Oyna artık oraya.
Biliyordum.
Oo.
Bir birader. Bir tane daha var. Bir tane daha gelmiş arkadan.
Kanka ben çıkıyorum geriye.
Allah. <laughs> Hayır gelme.
Ay.
Vurdum lan hepsini. Oy. Headshot geldi. Atayım snap.
Araba gidecek lan.
Bum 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 bum.
Lan!
Üfle üfle.
Gıdım gıdımına kaçıyorsun.
Üfle. <laughs>
<laughs> Helal lan.
Kaç kaç kaç. <laughs>
Topuk topuk birader.
Tam böyle yaramaz mahalledeki yaramaz zile basıp kaçıyor yemin ediyorum ya.
<laughs>
Çok pislik yaparım kanka.
Bak.
Lan Ares!
Lootla lootla bomba lazım.
Aa, vur!
Hayır be.
Bak Murat'a döndüm.
Böyle değil ya.
Murat'a döndüm. Pis bir gülüş attım. Kötü öldüm ya. Böyle ölmemeliydim ya.
Böyle değil ya.
<laughs> Yakışmadı. <laughs>
Aga be. Tek başınaymış lan adam bir de bir kişi ha. Vay be.
Eksi 6 yedim lan, iyi.
Artı 11 aldım ya şu maçtan var ya. Win alsam 3 puan çıkacak.
Bırak.
Şimdi yer alırken zorlanacağız. Sniper'ı bırak Gazi. Gazi bırak sanki buradan sniper vuracak adama ya.
Aldım.
Önüne bir bak önce.
Önümüzdeki evde kalalım. Solda dropta araba kalmış.
Kalacağım tabii ölmezsek.
Önümüzde adam vardır büyük ihtimal. Lan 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 lan. Eline sağlık.
Hayda.
Vurunca
Dikkat et Can.
Başka tim var.
kanka sola geçemiyoruz.
Başka tim var, içeri girin.
Gelemiyoruz. Dikkat et.
Gel gel gir gir Murat Murat.
Kanka arkadan. Kanka arkadan gelen var.
Murat saklan.
Kanka arkadaki kapıya dikkat et. Dağdan vurmasınlar.
Arkadan gelen var.
Bir tim daha geldi. Tamam Ali içeri gir Ali, sola git.
Watch out!
Oradan sola git Ali. Aynen oradan sola.
Ha, bomba atıyorlar. Odadayım ben.
Helalsin.
Helal. Beni al Murat. Kanka iki kişi.
O iki baygın.
Lan sisi atamadım.
Aa, o girseydi iyiydi.
Bombayı atamadım.
Molotof'a gitti biri. Dışarıdakine dikkat et.
Lan gir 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 Murat.
Destek.
Gir vur gir gir. Gir vur. Eline sağlık. Git şimdi sola. Bir bomba daha geldi. Kaç içeri gir Murat. Murat içeri gir Murat. Bir sal bebeğim, bir sal bebeğim benim gel. Gazi konumlan Gazi, bir daha gideceğiz. Bir daha gideceğiz. Bir dakikamız var. Bir daha alana gitmemiz lazım.
Arkadan gitti biri.
Koşabileceğiniz mi? Alana gitme şansımız var mı?
Kanka omuzda adamlar var.
Önümüzde. Lan alt kata bomba attım yanlışlıkla. Yeme sakın. Öldü o, öldü o, öldü o.
Helalsin. Koştum.
Karşıdakiler var.
Marked a location.
Alana koşuyorum ben kanka.
Rotasyon kanka, rotasyon.
Arabayla gelin hatta. Arabayla gelin.
Murat sen arabayı al, ben benzin şuradan ben Emre alacağım. Mermi kalmadı.
İleriye bir smoke atsanıza, lazım olacak gibi. Bir smoke'la yürüyün.
No.
Bomboş arazi kanka ya.
Aynen smoke atın, oynarsınız ondan. Cihan önde, aynen gördün.
Var. 3 tane var.
Arabayla şuraya kafa atmanız lazım. Şuraya be.
Form up on enemies ahead.
Şuraya. Kafa atın siz. İki kişi değil misiniz?
Orası safe mi?
Yok ben tekim, arkada kaldım.
Ev dolu.
Yani işte o yüzden kafa atın demiştim. Acele etme Redkit, alırsın onları.
Sisi atıyorum.
At at. İki tanesi sat buraya çoban.
Redkit göstermesen. Sağdan geliyor.
Helal et. Bir tane daha geldi.
Aldım Murat.
Gazi koş buraya.
O da düştü.
Çok iyisin.
Çoban koş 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 koş. Kanka safe'den uzaklaşın. Smoke var mı çoban bir tane daha?
Ah.
Yok.
Kanka arabayla ikiniz geliverseydiniz güzel şeyler olabilirdi ya.
Ya geldi.
Ne tek geldin arabayla ya? Neyse kap.
Bana sıkmıyordu.
Bok sana sıkmıyordu.
Adam son mermiyi öldürdü.
Bana kimse sıkmıyor.
Adam beni bitirmedim. Bence orada bir karmaşıklık oldu.
Bitirmedi.
Bitirememiş de olabilir kanka. Bir silahı yoktu. Öbür silaha geçti. DP ile sıkacaktı. Büyük ihtimalle onun da mermisi bitmiş.
Bilmiyorum, olabilir. <laughs>
Orada oldu bir şeyler. Yoksa niye Ali bitirmeye çalışsınlar? Bilemedim. Acayip oldu. Ali alana koşacağız.
Sağ tepemizde şuradalar. İşaretim gitmiyor ki. Şurada işaretleyemiyorum. Tam tepede kanka, dikkat.
Ama.
Gel yukarı gel.
Değil.
Lan gel gel gel. Burası alan gibi.
O adam.
Gel yanıma, yukarı gel. Gel yukarı. Gel.
Bu zaten oyunda bir biz varız. 4
Gel.
Kanka.
kişi bunlar lan.
Tamam gel.
Bir biz varız zaten.
Yok.
Ben içeri girdim ya.
Gel yukarı gel.
Tamam çok iyi.
Çoban korkudan nereye girdi?
Sıkıntı yok Gazi. Gazi oynarsın.
Gel buraya.
Oynayacağım, tüneldeyim ben.
Gazi zıplıyor lan bunlar. Gazi gel bu tarafa. Ne taraftasın lan sen? Gazi vur lan şunları.
İçerideyim.
Yok.
Kanka zıplamıyorlar. İçeri girip hepsini alacaktım ya.
Al bunu.
Ne bileyim oğlum ben, zıplıyorlar sana doğru. O zaman sana rush atıyorlarmış kanka.